Merhaba, merhaba. Merhaba canlarım, nasılsınız?
Sağ olun.
Güzel, ses şahane geliyor. Ekran başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün yine önemli bir görevimiz var tabii ki. Her iki evin de favori yarışmacısını belirliyoruz. Her hafta olduğu gibi. Sonra galada hikaye bunun üzerine yazılıyor. Hemen başlangıçta hatırlatalım oylamalar için. Pozitif, pozitif ve negatif oylarınızı göndermek isterseniz Aşkın Gücü uygulamasından gönderebilirsiniz. Yurt dışından oylarınızı göndermek isterseniz El Poder del Amor kullanacağınız uygulamanın adı. Elif'ciğim, hayırdır inşallah.
Acımız büyük.
Neden gözlük?
Öyle.
Ha? Bak kimse takmıyor. İkiniz de çift olarak rica edebilir miyim çıkarmanızı? Artık gözlük yasak gerçekten.
Ben nasıl çıkaracağım makyajım?
Makyaj mı yapmadın?
Hayır, bozulmuş olabilir.
Ha?
Bozulmuş olabilir.
Neden?
Şey oluyor ya.
Çok mu alırdın?
Ne?
Burada iz çıkıyor ya.
Olmaz canım ondan bir şey.
Bakayım.
Merak etme ben makyajla şey yapıyorum.
Bakayım.
Gözlük, makyaj ve gözlükle yapıyorum, hiçbir şey olmaz. Şöyle şöyle yaparsın geçer. Evet.
Yeni uyanmış gibi oldum.
Sedat'cığım ya Elif'in makyajından da anlayacak halin yok herhalde. Ya, orada ilgilenecek var yani.
Bir şey oldum, öğrenmeye başladım Öykü Hanım artık.
Allah Allah.
Vallahi ciddi söylüyorum ben.
Değişik.
Böyle bakıyorum yüzüne falan, makyajım biraz şöyle olmuş falan diyorum artık.
Ha yorum olarak tabii yapabilirsin.
Fikir sahibi oldum.
Yani sen beğenine göre, yakıştırdığına göre yorum yapabilirsin de. Hani ne?
Fırçayı düzelttiği de oluyor. Parmağımla düzeltiyorum böyle. Dağıtıyorum fondötenimi.
Kontur falan da.
Vallahi öğrendim. Evet.
Gerçekten mi?
Yapmıyor muyum yavrum?
Değişik. Merakın varmış o zaman diyelim. Ne diyelim?
Erhan'dan sonra bir merak oluştu ya.
<laughs> Güzel. Güzel. Peki sizin sabahki gerginliğiniz neydi? Yalandan.
Yo, gerginliğim yok benim.
Sen niye durgunsun?
Keyfim yok.
Niye?
Bilmiyorum.
Bana trip atıyor.
Sebep buradan mı? Değil herhalde. Çünkü sonra iyi.
Genel hem dışarı hem burası.
Hem dışarısı hem burası.
Evet.
Burada ne var?
Yoruldum herhalde ondan.
Genel herkeste var yorgunluk.
Para kaybetti ya dün, o yüzden herhalde.
Öyle bir de ben de yoruyorum ya.
Yaren.
Bu sabah İBAN istedi benden, o yüzden herhalde. Attı mı? Attı. Bir tek Elif'e attı paramı bile.
İddianın sonucu mu?
Elif yine sazan gibi atlamış. Biz hala atmadık.
Atın o zaman yani.
Ayıp yani.
Abi
Aa, olmaz.
Ne?
Gerçekten bir şey mi var diye merak ettim. Böyle keyifsizsin yani.
Biz unuttuk ya.
Modum yok.
Ben inanamadım bir şey olmadığını ama. Peki.
biz dün biraz tartıştık. Ben biraz onu kırdım Öykü Hanım, o yüzden öyle.
Ne yaptın?
Ben patavatsızlık yaptım yine.
Yayında mı yaptın, ne yaptın?
Şey dedim işte, dedim ki sitem ettim bayağı, dayanamadım. O da dedi ki ha yani bölüm bitsin, ya ev bitsin.
Bitsin gitsin benden de herkes hayatına kendi hayatına baksın gibi çeker tabii, haklı.
Ha, oraya mı getiriyorsun konuyu dedi. İşte oradan bozuldu yani. Ama gerçekten
O zaman demek ki Elif yine haklı.
Yine doğru.
<laughs> Demek ki buradan yani bunu diyebilir.
Evet haklı, yine haklı, doğru.
Çünkü hani ikiniz de İstanbul'da olsanız tamam, o Antalya'da falan yani. Burada bir düzen vesaire olmadığı için. Değil mi? Yarışmadan sonra.
İstanbul'dayım.
Yani aslında
Ya kısa vadede bunun burada bir yaşam kurması vesaire vesaire kolay bir şey değil.
Ama çoğunlukla Antalya'daydım.
işte tam da o orada ben devreye giriyorum yani Öykü Hanım.
Hı. Sen nasıl devreye giriyorsun?
Ben de işte devreye giriyorum.
Antalya'da yaşam kuruyorsun.
Yo, İstanbul'da yaşarız beraber.
Evlenerek.
Nasıl yaşayacaksınız?
İşte program izin veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum da.
Ama nasıl? Ya bitti. Yok, hayatınızda yarışma yok.
Ha, bitti mi?
Ne olacak mesela?
İşte beraber iş güç yapacağız hem de hayat beraber yaşayacağız.
Nasıl yaşayacaksınız? Hangi sıfatla?
Yani evli değilsiniz.
Ya.
Hangi şeyde evde olacaksınız?
Yani Elif'in bir ailesi var ya, hani tanıştın sen de. Seni ciddiye alıyorlar falan.
Göremiyorum ki yüzünü. Şu an surat ifadesi ne?
Gel yanıma, gel buradan bak konuşalım, gel.
Şu an vereceğin cevabı bekliyor.
Gel buradan bak.
Ben aynadan görüyorum o surat
Gülüyor gibi
Gel.
ifadesini.
ama belli de olmaz.
Hayır, o cevaba göre o değişecek.
Değil mi yani gelecek planı yapılıyorsa, değil mi?
Yani.
Evet.
Okulu var. Antalya'ya gitmesi gerekir. Gel çok şuraya gel.
Belki Antalya'ya dönerim yarışmadan sonra.
Nasıl yani? Ama sen Antalya'yı sevmiyorsun ki.
Yani
Seviyorum, niye?
Dedin ya ben artık İstanbul'a alıştım yani Antalya'da yaşayamam dedim.
Alıştım ama Antalya memleketim.
İstanbul'da yaşaması için yani öyle çantayla gelin. Ben geldim gerçi çantayla da hani burada arkadaşlarım vardı.
Tamam ev tutarız.
Benim ablam var burada. Burada da düzenim var.
Aa, kalacağın yer var.
Ama çoğunlukla Antalya'daydım ben.
Güzel.
Yaz da geldi, Antalya'da olur herhalde.
Yani iş olursa burada kalacağın yer var.
Var var.
Ayarlarız Öykü Hanım. İşi de ayarlıyoruz.
Aile izin veriyor ablanla kalmana.
Hı hı.
Tamam, sıkıntı yok. Okulla ilgili bir durum var mı?
Yo, okulum devam. 2 yıldır falan İstanbul'daydım zaten.
Okul da İstanbul'da.
Hı hı.
Tamam, güzel. Problem yok o zaman. Ama yani hani hangi sıfatla sorsa aynen devam ediyor değil mi?
Yani.
Yani ailenin bakış açısı önemli.
Nasıl yani şimdi? Şimdi beraber yaşamayacağız mı?
Evlilik, nişan, söz.
Hani nikah falan oluyor yani, evleniyorsun ya.
Tam da çok erken yani. İstiyorsan nikah yapalım, sıkıntı yok, ben yaparım yani.
Ya söz yapın en azından. İsmi aynı adı koyulsun.
İmam nikah yapayım. Olur kanka. İmam nikah. Olur.
Sıkıntı yok.
Aynı evde yaşamak için mi nikah yapacağız?
Bak her adam bunu böyle rahat söyleyemez yalnız ha. Çıkınca bakarız, yaparız. Söylüyor. Bu güzel bir şey. Sen bakma onun patavatsızlığına. O buradan daraldı. Hani kaçamıyor, gidemiyor, yapamıyor ya.
Evet gerçekten öyle.
Yani özgürlüğü kısıtlandığı için öyle.
Cidden öyle. Öykü Hanım beni çok iyi anlıyor ya. Gerçekten. Öyle kapana kısılmış gibi hissediyorum kendimi ve bir süre sonra insanlara zarar vermeye başlıyorum.
Takılma.
Ya o yüzden ve en büyük zarar da bazen sen görüyorsun yaptığım işte patavatsızlıklarla falan.
İşte nazı sevenin sevdiğine geçer ya.
Aynen ama Elif'in de bazen kırılabileceğini unutuyorum yani.
O da benim bir şeyim.
O zaman onu hissettiğin anda seninle alakası olur mu hayatım diyeceksin. Ne alakası var diyeceksin. Hemen konuyu öldüreceksin orada.
Ama Elif de diyecek ki he, evet kesin öyledir diyecek. O tuttuğu yerden bırakmayacak öyle yani. Hataya yer yok yani Öykü Hanım. Hataya asla şey vermemem gerekiyor.
Güzel. Diri tutar.
Sebebiyet vermemem gerekiyor. Evet. Güzel.
Diri tutar. Elif bir şey söyle ya sen de. Aa. Adamı gömdük burada.
Ne söyleyeyim ki?
Tut elinden çıkar. Sen yaparsın.
<laughs> Ne yapayım?
Tut elinden çıkar gömdüğümüz yerden. Nasıl cık ya?
Vay be.
Gerek yok.
Gerek yok mu?
O kadar mı ya?
Bayağı kırılmış.
Vallahi o kadar mı? Ciddi misin?
Oo, bak bakışı ben de görüyorum buradan. Hiç iyi şeyler söylemiyor.
Düzeltiriz ya. Olur bir şeyler diye düşünüyorum.
Git bir sarıl bari, sarılınca geçiyor sizde.
İstiyor musun sarılmamı? İstemiyor Öykü Hanım vallahi.
Ya Elif ya. Ya vallahi yayına geçeceğiz ne olur yani.
İstemiyor ki ama.
Hadi.
Ama zorla mı sarılayım? İçimden gelmiyor.
Ya bir sarıl. Allah Allah.
Ben 7 yabancı mıyım yani? Yoldan geçen birisi miyim?
Gün oldu zorla sarıldın yani. Ne var bir kere daha sarılsanız?
Bak Buse bile üflüyor püflüyor yani orada.
Bile.
İyi gel sarıl.
İyi gel sarıl diyor.
Hayır.
Sabahtan beri yeni yüzünü gördüm.
Ama yok çok sarılmıyor böyle. Sanki şeymiş gibi. Normal.
Görevden.
Aynen aynen aynen.
Biraz uğraşacağım Sedat. Ben bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum.
Yalandan. Ha, istemiyor musun sarılmak? Ha?
Düşeceğim.
Tamam şimdilik bu kadar da yeter.
Hadi bakalım herkes yerlerine.
Bakışa bak ya.
Mesela bir çiçekle gönül alınabilir değil mi? Ama artık çiçeğin standartları da ev içinde aşırı çıta yükseldi yani.
Yetmez.
Mahvettiler bizi.
Bundan sonrası öyle hani.
1-2 değil. 3. geçmesi lazım.
Mahvettiler bizi. Vallahi mahvettiler.
<laughs>